Samanyolu Avrupa ekranlarından hayırlı günler sevgili seyirciler. Bir Danışıyorum programına daha sizlerle birlikteyiz. Her hafta olduğu gibi siz Avrupa Birliği ülkelerindeki sevgili seyircilerimizin Avrupa Birliği hukukundan doğan haklarınız, bulunduğunuz ülkedeki sosyal güvenlik sisteminden doğan haklarınız ve en temel hakkınız olan eğitim konularında sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Her hafta stüdyomuzda bir uzman konuğumuz bulunuyor. Bu haftaki konuğumuz daha önceki programlarımızdan da hatırlayacağınız gibi sosyal ve hukuk danışmanı Kudret Erdem Bey. Programımız esnasında bizlere elektronik posta ile veya telefon ile sorularınızı yöneltebiliyorsunuz. Arkadaşlarımız sorularınızı alıyorlar. Bize ilettikleri müddetçe de sizlere sorularınızı cevaplıyoruz. Bu haftaki konumuz biz normal vatandaşlarımızın sosyal hakları nelerse engelli ya da özürlü denen ama daha doğru tabirle engelli vatandaşlarımızın Avrupa Birliği'nde yaşayan engellilerin sosyal güvenlik sisteminden kaynaklanan hakları ve kaza ve meslek sonucu oluşan farklı durumlar neticesinde sigorta ve bu sigortadan özürlülere yani engellilere sağlanan yardımlar. Kudret Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Her hafta farklı bir konuyu işliyoruz ama evet. Bu haftaki konumuz sizin de özel teklifinizle bugüne kadar belki tam detaylı olarak işlemedik. Engelli vatandaşlarımızın e, gerek meslek noktasında gerek herhangi bir kaza veya doğuştan engellilik neticesi oluşan e, bir iş gücü kaybı var.
Evet.
Ama elbette onlar da insan, hakları var. Ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Engelli deyince halk arasında genelde özürlü tabiri çok kullanıyor da uygun bir tabir değil. Engelli, engellilik, engelli olmak ne demek? Biz bunu nasıl anlayalım?
Bunu şöyle anlatabilirim ancak. Engellilik doğuştan olabilir ve daha sonraki yaşamında herhangi bir kaza karşısında kalırsa, hastalanırsa o zaman özürlü olabilir. Konu budur. Ama bu yalnız o kişiler için değil, her kişinin de başına gelebilir. Herkes de kaza yapabilir. Kaza sonunda da iş kaybı kaybolduğu zaman da buna engelliler denilir.
Peki, yani bir kişinin engelli olması demek, onun bulunduğu ülkedeki sosyal sistemden kaynaklanan hakları normal vatandaşlarla eşit olarak alması mı yoksa avantajları mı? Yani bunu da e, anlarken nasıl anlamak lazım? Bir kişi engelli ise demek ki hakları yok diye mi algılamak lazım?
Hayır, hayır. Esasında engellilik de e, derece derecedir. Örneğin bir kişinin hakikaten engelli olabilmesi için yüzde yirmi iş kaybının olması lazım.
En az.
En azından. Çünkü yüzde yirminin altında artık engelli sayılmıyor.
Peki o zaman engelli ve özürlü kime denir desem ben ne dersiniz?
Biraz önce söylediğim gibi yani doğuştan e, rahatsız doğmuştur, sakat doğmuştur veyahut da daha sonraki yaşamında herhangi bir kaza karşısında kalmıştır veyahut da hastalık nedeniyle iş gücü kaybı vardır. Bunu da haliyle kişi kendisi bilir. Eğer ki hakikaten bu durumlarda iş kaybı varsa bağlı bulunduğu doktora gidecektik. Doktorun vermiş olduğu rapora göre de onun engelli olup olmadığı belli olacaktır.
Belli olacak. Ee, bu yalnız engelli ve özürlü olması demek ama şu biraz önce sizin de vurguladığınız gibi o kişinin mutlaka hakları korunuyor. O hakları aynen var. Bunu alacak demek.
Haliyle, haliyle engelli olan kişilerin iş sahasında, yani çalıştığı yerde ve sosyal hayatında daha fazla hakları vardır.
Engelliliğini ispat etmek.
Diğerleri normal.
Bu da bir avantaj.
Tabii.
Peki bir de şöyle bir durum var. Genelde insanlar kaza sigortası yaptırıyorlar. Yani ben e, kaza sonucu başıma bir iş gelirse e, mutlaka bir engellilik olacak.
Evet.
Bunun bana bir artısı olsun diye. Ya da mesleğini yaparken, icra ederken yine bir kaza olabilir. Meslek kazası diye. Halk arasında meslek kazası diye de geçiyor.
Evet, evet.
Almancası Berufsunfall gibi.
Beruf.
Tabii bir sigorta var. Şimdi bir de tabii Berufsgenossenschaft dediğimiz meslek odaları. Sonuçta yine bir iş gücü kaybı var. Bu şekilde yani kaza ve meslek kazası sonucu engelli olmak normal engellilikten biraz farklılık arz ediyor mu?
Haliyle şimdi o Berufsgenossenschaft dediğimiz e, konu tamamen değişik. Şöyle değişik. O iş yerlerinde geçen bir kaza neticesinde o sigortaya durum intikal ettiği zaman ayrıca maaş bağlanabiliyor.
Peki ama yine de o kaza sonucu bir engellilik oluşuyor ve artık o günden itibaren engel.
E, haliyle tabii tabii. Zaten engelli olabilmesi için kişinin kendi müracaat etmesi lazım ev doktoruna. Ev doktoru da o çevrede bulunan Beruf, e, Berufsgenossenschafts'a durumu bildirecektir.
Berufsgenossenschaft.
Berufsgenossenschaft artık bunun muhakkak kazanın nasıl olduğu, ne yapıldığına dair raporlar tutacaktır. Neticesinde de tespit edilecektir. Ancak meslek kazalarında yüzde yirminin altında eğer ki herhangi bir insan vücudunda hasar varsa onu kabul edilmiyor. Yani yüzde yirminin üzerinde olması gerekiyor.
Önemli olan o. Zaten onları da tekrar biraz daha biraz sonra işleyeceğiz.
Evet. Evet.
Ee, burada tabii dikkat etmemiz gereken Berufsgenossenschaft diye biz Almancasını söylüyoruz. Avrupa'dan izlendiğimiz için bunu Avrupa'dan diğer ülkelerde seyreden seyircilerimize de şöyle demek daha uygun. Bulundukları ülkedeki yapmış oldukları, icra ettikleri mesleğin ilgili odasının sağladığı şey.
Meslek kazası diyelim tabii.
Mesleki, meslek kazası odası öyle diyelim.
Evet.
Peki özürlülük tamam, engellilik var baştan, doğuştan veya sonradan.
Evet. Evet.
E bunun bir tespit edilmesi gerekir. Yani bilinmesi lazım. Nereye başvurulur? Nasıl yapılır bu işlem?
Ha, şimdi o da çok mühim. Hele bilhassa seyircilerimizin son zamanlarda sorduğu sorular bunlar.
Yani ben engelliyim deyip direkt hemen olmaz.
Eğer bir... Hayır, hayır olmaz.
Evet.
Engel olabilmek için zaten bir kaza sonunda veyahut da bir hastalık neticesinde en azından altı ay o rahatsızlığı çekmesi veyahut da düzelmemesi lazım tabii.
altı ay.
Evet. Ha. O zaman kendi kişi Versorgungsamt denilen bulunduğu çevredeki bir makam vardır. Oraya yazılı olarak müracaat edecektir kişi kendisi.
Versorgungsamt. Yani bu bakımla ilgili bir birim oluyor.
Evet, evet.
Evet.
Oraya müracaat ediyor. Oraya müracaat ettiği zaman da bu sefer onun ev doktoruna durum bildiriliyor Versorgungsamt'tan.
Ev doktorundan raporlar isteniliyor.
Bu tabii Almanya'da. Almanya'da Versorgungsamt ama Fransa, Hollanda, Belçika gibi ülkeden seyreden seyircilerimiz bulundukları belediyeye müracaat ederlerse onlara engellilikle ilgili kimlik tespiti, durum tespiti dairesine gönderirler.
Evet. Tabii, tabii. Evet.
Evet.
Zaten buraya müracaat etmediğiniz müddetçe de zaten sizin engelli olduğunuz yüzde kaç tespit edilmiyor.
Tabii o yüzdelik önemli ki ona göre bir takım işler yapılacak.
Tabii, tabii. Oraya müracaat ettiğiniz zaman sizi davet ediliyor veyahut da doktor raporları.
Peki o zaman şöyle sorayım ben. Engellilik için müracaat etti Versorgungsamt'a.
Evet.
Bu engelliliği hangi aşamalarla tespit ediliyor? Açıklıyordunuz, tam net alalım.
Tabii. Şimdi engelli olmak biraz da kişinin kendinden, kendi e, iradesinden hareket edecek. Eğer herhangi bir rahatsızlığı varsa, belli bir işleri de yapamıyorsa o zaman ha, fark edecek ki bir rahatsızlığı vardır. Kişi kendisi doktora müracaat edecek.
Ha, bu bazen görülmeyebilir ama bir engel teşkil ediyordur.
Tabii, tabii, tabii.
Bu da önemli.
Çünkü doktor sizi her an için çağırıp da muayene edemiyor, engelli misiniz, değil misiniz? Kişinin kendi özverisine bağlıdır. Eğer ki hakikaten iş yerinde bir rahatsızlık yap, duyuyorsa veyahut da yüzde yüz bir işi beceremiyorsa, beceremiyor değil de yapamıyorsa, kendini eksik yapıyorsa, kendini zorluyorsa muhakkak ki bir rahatsızlığı vardır.
Eksik yapıyorsa. Bunu şöyle mi anlayalım Kudret Bey? Yani şimdi bizim engelli dediğimiz zaman halk arasında kulağı duymayan, gözü görmeyen, aya, tekerlekli sandalyede olan bunlar gözle görülenler. Görülmediği halde sizin konuşmanızdan şunu anlıyorum. Bir iş verdiler, o iş bir türlü tam bitmiyor. Bitmeyince ya bu kişide problem var ya da işte problem.
Veyahut da işte, evet, tabii, tabii, tabii.
E iş problem olmadığına göre, müdür de habire kızdığına göre o zaman bende mi bir durum var diye Versorgungsamt'a tespit ettirecek.
Tabii. Tabii, önce doktora gidecek, doktora gidecek, çok iyi izah ettiniz, doğrudur.
Doktoru, önce doktora, evet.
Ee, doktor muayene edecek.
Evet.
Bir de şu var, yüzde yirminin altında ise eğer kişinin hakikaten iddia ettiği gibi
Siz özür dilerim, yüzde yirmi diyorsunuz da bu yüzde yirmi yani yüz birimlik iş yapabileceğim. Mesela ben bunu aldım buradan buraya kaldırıyorum ama bunu kaldırırken kaldır, bir yirmi, yüzde yirmi birimlik bir kayıp söz konusuysa o, onu mu anlayacağım?
haliyle zor, tabii zorlanıyorsanız, bu kalemi kaldırırken parmaklarınız bir normal kalmakla, bir de tutarken bir rahatsızlık duyuyorsunuz haliyle.
Titriyorsunuz, bir şey oluyor ve zarar veriyor.
Ha, o zaman fark ediyorsunuz ki bende bir rahatsızlık var, doktora gideyim.
Bunlar da o zaman derece derece tespit ediliyor.
Evet.
Peki özürlük derecesini e, nasıl anlayacaklar? yirmi ile başladınız. Özürlük derecesi nedir?
Şimdi esasında özürlük yüzde yirmi özürlük diye bir kabul edilmiyor resmen. Ancak bu şu demektir, ha bu kişi hakikaten müracaatına göre özürlü sınıfındadır.
Hı hı.
Yani yüzde yüz iş yapacak değildir. Bunda hiçbir e, hak yok yani. Yüzde yirmi sınır, ha, hak yoktur.
Yani yüzde yirmi sınırdır ama bunda bir hak yoktur. Yüzde yirmi özürlü kişi.
Ancak onun özürlü olduğu tespit edilmiştir. Herhangi bir firmada iki kişi çalışıyorsa onun başındaki meister, kardeşim bunun durumu böyledir. Her ne kadar yüzde yirmi de olsa bu işi siz daha fazla yapın gibilerinden.
Yani o, o andaki işin iyi olması adına önemlidir.
Tabii, tabii.
Peki özürlük derecesi, yani bu kişinin o zaman şöyle mi anlayalım biz? Çalışma, kabiliyet, aktivite derecesini mi sınırlıyor?
Doğru, tabii, tabii.
Yani kişi o işi yapamıyor, öyle mi anlıyor?
Yapamıyor. Diyelim ki bir işte Bilhassa şöyle diyelim, akor dişleri vardır. Ha, akor dişini bir türlü çıkaramıyorsunuz. Ha, bir önce dediğiniz gibi makine aynı makine, başkası çıkarayamaz, siz çıkaramıyorsunuz. Bunda bir hata vardır. Nasıl hata? Kişinin kendinde. Ha, o zaman demek ki bir rahatsızlık vardır.
Peki o rahatsızlığı bu e, diyelim ki yirmi bahsedilen derece en düşük sınır yirmi derece dedik.
Evet.
E, yüzde yirmi alacağı kimliğinde biraz sonra kimliği nasıl alacak ona da gireceğiz. Orada belli olur mu? O da yazar mı?
Ee, Versorgungsamt'ta onu yazmıyor.
Hı hı. Ama bir belge verirler herhalde.
Ancak tabii ama ancak yani Ausweis diye bir şey vermiyorlar, bir belge veriyorlar. Bu e, işverenin gidip personel bürosundan da verebilir. Bu yüzde yirmi engellidir gibilerinden.
Şimdi yüzde yirmi dediniz. Diğer dereceleri nedir? Mesela Türkiye'de duyuyoruz. Abi ben diyor yüzde yüz engelliyim. O zaman yaşamıyor, yaşamıyorsun demektir. Yüzde seksen, yüzde doksan.
Şimdi şöyle, Avrupa'da hele bilhassa Almanya'da bu e, derece derece yükseliyor. Yüzde yirmiden başlıyor, yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli öyle çıkıyor.
Nedir bunlar? Evet.
Mesela Türkiye'de ise hemen bir doktora gittiğiniz zaman yüzde altmış, yüzde yetmiş iş kaybı var diyor. Buna inceleyelim. Yüzde otuz ve yüzde kırk engelliyseniz bunun da büyük bir e, faydası yok. Ancak şu faydası var. Sene sonunda vergi denkleştirme belgesi doldurup Finanzamt'a ibraz ederseniz o belgeyi de ilişikte verirsiniz. O zaman üç yüz euro karşılığında bir vergi muvaffakiyeti tanınır.
Hı, o zaman biz bu biraz sonra yine e, seyircilerimizden gelen sorulara göre de şeye gireceğiz.
Evet. Evet.
E, sağlanan kolaylıklar, detaylar.
Detaylara.
Ben özürlülük derecesini vatandaşlarımızın tam anlaması adına sizden anladığımı söyleyeyim. yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli diye bir derecelendirme var.
Tabii.
Bu dereceye göre sağlanan kolaylıklar tabii ona göre değerleniyor.
Tabii.
Ancak yüzde yirmi alt sınırdır. Buna göre bir kolaylık yoktur.
Yoktur.
Peki en alt sınır yirmi dedik ama bu kişi de alt sınıra göre madem bir engelli hiç yoksa maaşında, mesaisinde, izninde hiçbir kolaylık tanınmaz mı?
Hiçbir kolaylık tanınmaz. Ancak şu olabilir, herhangi bir haksızlık karşısında çıkış verildiği zaman belki onun faydası olabilir.
Tamam. Biz her hafta olduğu gibi Avrupa'nın diğer ülkelerine de bağlanıyoruz.
Evet, evet.
Bu hafta yine e, İsviçre farklılık arz eden bir ülke. Doktor Ali Bey uzman konusunda konuğumuz. Ali Bey.
Merhaba Süleyman Bey.
Merhaba Ali Bey, hayırlı günler. E, bu haftaki konuğumuz engelli vatandaşlarımızın da tabii sosyal güvenlik sisteminden kaynaklanan hakları var. Bu özürlülük derecesine göre, yani engellilik derecesine göre değişebiliyor. Bir takım imkanlar, varsa hak babında haklar, İsviçre'de, İsviçre hukukundan veya sosyal güvenlik sisteminden kaynaklanan engellilerle ilgili bize ne bahsedersiniz? Önce bir giriş yapalım, alalım.
Genel olarak belki engelli ya da özürlü olmayı lazım. İsviçre hukukunda bu konu anayasada özel olarak düzenlenmiştir. sekizinci maddesine göre herkes eşittir, herhangi bir ayrımcılığa tabi tutulamaz ve bununla ilgili devlet gerekli tedbirleri alır. Ee, bu konuda bir başka önemli metin uluslararası hukuk anlamında iki bin altı tarihli Birleşmiş Milletler Engelliler Konvansiyonu. İsviçre henüz bu anlaşmaya taraf değil.
Ama kendi iç hukukunda e, iki bin iki yılında engellilerin e, önündeki engellerin kaldırılması ile ilgili bir yasa çıkardı. iki bin dört yılından beri e, yürürlükte e, bu kanun. Bu kanuna göre e, herhangi bir e, fiziki ya da ruhsal engeli olan kişiler için e, devlet her türlü tedbiri imar hukukundan eğitime, sosyal güvenlikten diğer hizmetlere kadar almak zorunda. E, burada engelin ne olduğunu tabii doğru tanımlamak gerekiyor. E, bir sosyal güvenlik hukuku açısından e, bu tanımı yapılabiliyor. Bir de genel yasalar anlamında sosyal güvenlik açısından bir insanın malul kabul edilebilmesi için en az yüzde kırk çalışamıyor olması lazım. E, ama doğuştan ya da daha sonra ortaya çıkan engellerde e, bir sürü yasa devreye giriyor. Bunun içinde e, malulen e, emeklilik yasasından tutun kaza sigortası yasasına, e, diğer yasalara kadar e, çok geniş bir çerçeve içerisinde e, konu yasa olarak düzenlenmiş durumda.
Peki kaza ve meslek, kişi mesleğini icra ederken Berufsunfall dediğimiz bir meslek kazası olabilir.
Evet.
E, yaptığı bu kaza sonucu muhakkak sigortalı olmak önemlidir. Yani kişinin e, mesleğini icra edememesine, derecesi ne olursa olsun etki ettiği zaman aylığını almadan tutun da tazminata kadar bir takım kolaylıklar, yani temel başlıklarla söyleyebileceğiniz bir takım imkanlar, kolaylıklar e, neler var acaba?
Eğer e, malüllük durumu e, iş kazası nedeniyle ortaya çıkmışsa İsviçre'de bununla ilgili e, federal bir yetkili daire var, S U A denen, oraya üzerinden gidiyor. E, ve e, ortaya çıkan e, kaza nedeniyle çalışamamazlık hali, yani malüllük durumunun derecesine göre kendisine maaş bağlanıyor. Eğer bu çalışamamazlık hali hastalık nedeniyle ortaya çıkmışsa bu konudaki yetkili daire e, her kantonun e, malullen emeklilik dairesi, oraya başvurması gerekiyor. Ama prensip olarak malullen emeklilik maaşı alabilmek için en az yüzde kırk çalışamama halinin olması lazım. İsviçre'de dört derecesi var. yüzde kırk ile elli arasında çeyrek e, rent ediliyor. Çeyrek emeklilik maaşı. elli ile e, altmış altı arasında yarım rente, altmış altı ile yetmiş beş arasında üç çeyrek, yüzde yetmiş beşin üzerindeki malüllük hallerinde ise tam emeklilik maaşı alınıyor.
Peki Almanya'da şöyle bir uygulama da var. İsviçre'de var mı? Ben kısaca başlıklarını söyleyeyim. Mesela engelli vatandaşlar devlet demiryollarından, ulaşımdan, otobüs, belediye otobüslerinden indirimleri var. Hatta ücretsiz olma durumları. Televizyon, radyo vergisinden muaf oluyorlar. Ehliyetleri ona göre. Yani bu temel başlıklarla vergi indiriminden faydalanabiliyorlar. Bu şekilde sağlanan bir kolaylıklar var mı engellilere?
Evet, büyük oranda benzerlik gösteriyor zaten. E, televizyon e, harçlarından muafiyet, e, toplu taşıma araçlarından indirimli yararlanma, çok geniş bir alan. Ama burada tabii malüllükle özürlüğü ayırmak gerekiyor.
Ayırmak gerekiyor.
E, İsviçre hukukunda şu var, vatandaşlara ilgilen tarafı, kendi günlük pratiğimizden de biliyoruz.
Çocukları özürlü olabiliyor, kendileri olabiliyor. E, burada e, çok fazla haklarını bilmiyorlar. Aslında e, bağlı oldukları sosyal güvenlik e, sigorta kapsamında e, transport ya da ulaşım giderlerinden eğitim giderlerine kadar çok geniş bir destek e, spektrumu var, yelpazesi var. Ondan yararlanabilirler. Bir de çalıştıranlar, yani işverenler özürlü, engelli insanları aldıklarında o iş yerinin bunlara uygun olarak imarının düzenlenmesinden diğer mesleki tedbirlere kadar devletin ciddi destekleri var.
Çok güzel.
Yani bizim kendi vatandaşlarımız açısından baktığımızda hem çalışanlar hem de işverenler aslında bu haklarını çok büyük oranda kullanmıyorlar. O yüzden eğer bir vatandaşımızın çocuğu örneğin özürlü ise, engelli ise bununla ilgili mutlaka yasal olarak haklarını geniş anlamda öğrenmesi gerekiyor ve ilgili dairelere başvurmasını tavsiye ederim.
Çok güzel söylediniz. Kişi kendi olmayabilir ama çocuğuyla ilgili de varsa bununla ilgili imkanları da ailecek faydalanabilir.
Evet. Evet, mutlaka tavsiye ederim bunu.
Çok teşekkürler Ali Bey. Önümüzdeki programlarda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Almanya'ya göre eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok doğru. Hele bilhassa bizim Türk vatandaşları çocuğunun rahatsız olduğunu, engelli olduğunu nedense çekiniyor, utanıyor, komşuya dahi söylemiyor.
Evet. Ayıp değil, bir günah değil.
Ayıp değil bunlar.
Cenab-ı Hak böyle bir şey nasip etmiş.
Ayıp. Tabii. Herkes olabilir engelli yani.
Tabii, tabii.
Bu nedenle doğru söyledi o arkadaş. Yani vatandaşlarımız herhangi bir böyle rahatsızlığı varsa çocuğunda, ailesinde, kendisinde hiç çekinmeden müracaat etmesi lazım.
Tamam. Biz bir de Kudret Bey malum her hafta vatandaşlarımıza da soruyoruz. Bakalım engellilik konusunda vatandaşlar neler söylemiş bir görelim. Ona göre de size soracaklarım var.
Tamam.
Avrupa'da yaşayan engelli vatandaşlarımızın da bulundukları ülkelerdeki sosyal güvenlik sisteminden doğan hakları var. Engellilerimizin sosyal hakları konusunda vatandaşlarımız ne kadar bilgili? İşte şimdi Almanya sokaklarında bu sorunun cevabını arayacağız. Engellilerin ne gibi sosyal hakları olduğunu söyler misiniz?
Bütün hakları olması lazım engellilerin. Yani hepsi olması lazım. Her bakımda, para, maddi bakımında, icabında, bakımında, icabında, hastaneye gitmesinden, e, rahatsız olduğunda, yani bütün devlet tarafında yardım etmeleri lazım.
Ben havaalanında çalışıyorum. Ee, bizim bir arkadaşın bacağı kopmuştu orada. Ee, havaalanında bizim bir özel sigortamız var. Havaalanı özel sigortası. O bu tür e, davalarda devreye giriyor.
Park yerlerinde bir ayrıcalıkları var ki çok güzel.
Yani burada mesela e, ulaşımda olsun, ondan sonra oturmak yani evler, e, oturacağı evler konusunda olsun, iş konusunda olsun. E, devletin bütün dairelerinde yani iş, e, öncülük tanınıyor özürlüler için.
Kudret Bey, şunu anladım. Şimdi vatandaşlarımız özürlü olmadıkları için, engelli olmadıkları için, engelliler için genel bir şey. Park ederken hepimizin gördüğümüz bir yerde park, engelli işareti var, sandalye.
Evet.
Bu onun. Ama gidip oraya park ediyoruz. O zaman bizim biz de engelli oluyoruz bir nevi. Onların hakkına giriyoruz. Ben şunu demek istiyorum. Engellilerin haklarıyla ilgili yuvarlak laflar söylüyoruz da bunlarla ilgili biz öğrenmiyor muyuz? Sizlere danışmıyorlar mı? Ne tavsiye edersiniz?
Danışıyorlar ama çok geç. Tamamen çıkmaz, tabii çıkmaz sokağa girdiği zaman telefon ediyor ama o zaman da iş işten geçmiş oluyor.
İş işten geçtikten sonra.
Çok e, basit bir şey söyleyeyim bu engellerle ilgili. Örneğin engelli bir hanım veya da bey Türkiye izne gidecek.
Evet.
Bir sürü zahmetlerle karşı karşıya kalıyor. Ha, onun bak sormadığı, öğrenmediği için, halbuki kolaylıklar var. Diyelim ki Ayşe Hanım rahatsızdır bedenen.
Evet.
Ha, tekerlekli sandalyede veyahut da yürüyor ama ikinci bir kişinin yardımıyla. Daha önce Türkiye'ye gitmeden evvel engellilik pası, pasıyla elindeki belgeyle beraber o Reisebüro nereden bilet alıyorsa oraya müracaat edecek.
Bekleyelim orada. Reklamlardan sonra dedik ki böyle bir engellilik durumu var.
Evet.
Ne yapalım? Sağlanan kolaylıkları reklamlardan sonra alalım. Sevgili seyirciler, bizlere yönelteceğiniz elektronik posta ile ve telefon ile sorularınıza da cevap vermeye çalışacağız. Reklamlardan sonra buluşmak umuduyla efendim.